İnanılmaz değil mi ya?
Evet, hakikaten duygusal bakmıyorum olaya. Türk olduğumuz için öyle bakmıyorum ama hakikaten de stada girdikten itibaren her şeyi yaptılar. Bütün çirkinlikleri yaptılar. Yani edep yerleri de dahil olmak üzere. Meşaleleri tribünlere attılar. Fenerbahçe seyircisinin burada çok duyarlı ve çok sakin olması gerekir. Çünkü hakikaten de tahriklere kapılırlarsa bu maç bitmez.
Bu maç bitmez, doğru.
Evet.
Bu tahriklerin olmaması özellikle ve bu yüzden de ortalık bayağı gerildi. Şu anda Fenerbahçe taraftarı ayakta. Bu statta maç başladığı anda 50 bin taraftar bekleniyor. 50 bin seyirci UEFA Kupası'nın büyük heyecanı, Fenerbahçe Panathinaikos mücadelesi ve insanın tüylerini diken diken eden bir tezahürat var. Kadıköy'de Şükrü Saraçoğlu stadında Fenerbahçe taraftarları ayağa kalkmış durumdalar. Müthiş bir tezahürat var, mutlaka kulaklarınıza geliyor. Panathinaikos taraftarları şu anda biraz sakinleşmiş durumdalar. UEFA gözlemcileri oyun alanına geldiler az önce. Onlar da ve bu görüntü uzun süre konuşulacak. Hemen tekrar tekrar söylüyorum. Havada uçan bu maddeler Panathinaikos tarafından geliyor. Bu tür maddeler Panathinaikos taraftarlarının olduğu yerden geliyor ve böylece iki Dışişleri Bakanı zor durumda kaldılar ve tribünlere doğru hemen gittiler. Güvenlik kuvvetleri hemen etraflarını çevirdi. Dışişleri Bakanları Şükrü Sina Gürel ve Yorgo Papandreou yanlarında eşleri hemen VIP tribününe doğru götürüldüler korumalarıyla birlikte ve şu anda statta sevgili seyirciler, sevgili Rıdvan Dilmen, kadroyu da saydım hemen ve biraz da futbolun analizini değerlendirmesini yapalım ve daha sonra da tekrar döneceğiz.
Fenerbahçe
Sevgili futbol severler, iyi akşamlar. Kadıköy'de Şükrü Saraçoğlu stadında sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe Panathinaikos mücadelesi. Hoş olmayan görüntüler maç öncesinde yaşandı. Şu anda iki takım, Fenerbahçe ve Panathinaikos takımları oyun alanına geldiler. Muhteşem bir tezahürat var. Yanımda Rıdvan Dilmen var ve bu ilk ayakta, UEFA Kupası ilk ayağında Rıdvan Dilmen neler söyleyecek hep birlikte dinleyelim.
öncelikle Laurent hücum oyuncularından kurulu bir 11 çıkarmış. Örneğin önde Washington'ın yanında Ortega, arkalarında Ceyhun. Orta sahadaki beşlinin, dörtlünün solunda Repayic, sağında Tuncay oynuyor. Dolayısıyla Repayic ve Tuncay bu takıma santrfor forvet oyuncusu olarak alındılar. Bunları da oyunun başında oynatıyor. Çok iyi, çok inanılmaz bir ortam var. Fenerbahçe'nin bu kadro yapısıyla ilk 20 dakikada gol veya goller bulması gerekiyor. Maçın devamında rahat edebilmesi için. Maça yüksek tempoyla başladıkları bölümlerde, ölü toplarda, yani duran toplarda pozisyonlar bulacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin ilk 20 dakikada çok tempolu oynadığı bölümlerde mutlaka gol atması gerektiğini düşünüyorum.
Gerçekten çok önemli, çok büyük bir mücadele izleyeceğiz. Tabii ki bu statta yine hemen önümüzdeki hafta yine büyük maç var, değil mi?
Evet, Fenerbahçe Galatasaray maçı da bu ligin en önemli maçlarından bir tanesi çarşamba akşamı zaten.
Yine statta yine müthiş bir atmosferde.
Evet, evet.
Lig TV için söyleyelim, abonelikten sonra ana bırakılmasın diyelim, değil mi sevgili Rıdvan Dilmen?
Bu maç.
Sergio Markarian Uruguaylı Panathinaikos'un başında. Büyük bir heyecan var Rıdvan Dilmen.
Evet, çok da güzel bir ortam var. Hakikaten de ben çok yüksek tempolu özellikle maçın başını bekliyorum.
Reklam aramızı verelim.
Tabii.
İyi yaparız. We can work it out. Sevgili futbol severler, 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası'na talip iki ülke, Türkiye ve Yunanistan. UEFA'nın gözü burada. UEFA'nın gözü rövanşta. Avrupa Futbol Şampiyonası'nı organize etmek istiyoruz ve son derece centilmence fair play çerçevesinde bir maç olmasını diliyoruz. Fenerbahçe Panathinaikos mücadelesi birazdan başlayacak. Şükrü Saraçoğlu Stadı. 55 bin taraftar var. Tribünler tıklım tıklım dolu. Müthiş bir atmosfer var. Fenerbahçe ve Panathinaikos takımları şu anda oyun alanına geliyorlar. İki takım oyuncuları oyun alanında. Rüştü Ogün, Ümit Milan Rapaic, Ceyhun Tuncay Washington, Fatih Ortega, Johnson Stevic, Fenerbahçe'nin 11'i. Nikola Polidis, Henriksen, Gitaradis, Mihailsen, Krigakos, Konstantiniou, Basinas, Liberopoulos, Karagonis, Konstantinidis, Fisas, Panathinaikos takımının 11'i. Karşılaşmayı İtalya Futbol Federasyonu'ndan Rodomonti yönetecek. Fabrizio Babini, Stefano Saglietti yardımcıları, dördüncü hakem olarak Stefano Casara İtalya Futbol Federasyonu'ndan ve iki takım oyuncuları seyircileri selamlıyorlar. Fenerbahçe ve Panathinaikos. Sevgili Rıdvan Dilmen, muhteşem bir atmosfer var. Maçın hakemi İtalyan hakem Rodomonti.
Evet, içeride oynadığım maçlar için avantajlı bir hakem. Çünkü sertliğe müsaade eden bir hakem. Dolayısıyla sert tempolu başlayacağı için Fenerbahçe bana göre avantajlı bir hakem.
Avrupa Kupalarında Fenerbahçe 102 maçta 31 galibiyet, 14 beraberlik, 57 yenilgi aldı, 105 gol attı, 177 gol attı. UEFA Kupası'nda 42 maçta 15 galibiyet, 6 beraberlik, 21 yenilgi var. Panathinaikos Avrupa Kupalarında 161 maçta 57 galibiyet, 40 beraberlik, 65 yenilgi aldı, 202 gol attı, 214 gol yedi. 16 takımlı Yunan Ligi'nde 5 maçta 2 galibiyet, 3 yenilgi aldı şu ana kadar, 5 gol attı, 8 gol yedi. En önemli oyuncuları Liberopoulos ve Konstantiniou. Konstantiniou Arsenal takımının takibinde tehlikeli bir oyuncu ve Fenerbahçe'nin en dikkat etmesi gereken oyunculardan biri Konstantiniou 19 numarayla izleyeceğiz. Olisadebe yedek kulübesinde oturuyor. Polonya milli takımından hatırlayacağız. O da tehlikeli bir forvet. Maçın hakemi görüntüde Rodomonti. Basinas ve Ogün.
Kaptan Basinas, altyapıdan yetişen bir oyuncu, Panathinaikos'un kaptanı. 1998'de Avrupa ikincisi olan Yunan Ümit Milli Takımı'nın kadrosundaydı. Kaptanları Basinas. Yunanistan'ın en ateşli taraftarı Panathinaikos'ta. Maç öncesinde ortam gerildi. Şu anda her şey çok iyi. 90 dakikanın sonunda da her şey çok daha iyi olsun. Bütün dileğimiz bu sevgili futbol severler. Maçın İtalyan hakemi görüntüde Rodomonti. Biraz sonra Şükrü Saraçoğlu stadındaki bu süper maç başlayacak. Fenerbahçe Panathinaikos mücadelesi. 19 numara Konstantiniou. Az önce size söylediğim gibi çok tehlikeli bir oyuncu. Maçın hakemi Rodomonti görüntüde. Şükrü Sina Gürel Dışişleri Bakanı. Aynı şekilde Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgo Papandreou da şeref tribününde bu mücadeleyi izliyor. Tribünler ayakta. Yer yerinden oynuyor. Rodomonti saatine bakıyor. Rodomonti çalan düdük ve maç başladı. Ortega. Dışarı gidiyor top, taç. Fatih.